Çalışmaları şu, kurslar veriyorlar. E, halk müziği, sanat müziği, hmm. el sanatları, seramik kursu, e, ne bileyim en son e, gittiğimizde e, başkanı e, sağ olsun e, bizi e, dolaştırdılar. E, Arif Konak çok genç, ben şaşırdım. Ya yıllardır gidip geldiğimiz için böyle elçilikten tutun e, Türk, Türk kurumlarını temsil eden kişiler genellikle göbekli, orta yaşlı falan. Yani hoş görsünler. Ben gördüklerimi anlatıyorum. İlk defa Makedonya'da Büyükelçiden tutun TİKA'ya, TİKA Başkanı, Enstitü ve Yunus Emre Enstitüsü Başkanı, pırıl pırıl genç, dinamik, birkaç dil bilen, vizyonu olan, e, projesi olan, kendine güvenen ve oradaki Makedonya halkıyla ilişkileri dostça sürdürüp çoğaltan, geliştiren bir anlayışla görev aldıklarını gördüm.
Genç, dinamik diyorsunuz. Hı hı.
Ve gurur duydum. Evet, böyle olmalı. Evet. Biz yurt dışında bizi böyle humble göbek memle değil kardeşim. Donanımlı, vizyonu olan, birkaç dil bilen ve gençlerle çıkmamız gerekiyor.
Evet, ancak böyle geliştirebiliriz, yönetebiliriz.
Tabii. Yani e, hatta en son e, mücevher kursları veriyorlardı. E, e, kıymetli taşlar, değerli taşlar konusunda kurslar vardı. Bizden de talepleri oldu.
Hı.
Bir e, bağlama hocası bulup, e, ki bizim dernekte var biliyorsunuz. E, bağlama hocası, e, bir de seramik e, hocamız var. Seramik e, kursu vermek istiyorlar.
Hı hı.
E, onu da e, inşallah en kısa zamanda e, üyelerimizi toplayıp onları bu öneriyi götüreceğim. E, onları değerlendireceğiz.
Ne güzel.
En önemlisi ne? Bu gezinin en önemlisi ne? E, onu da lütfen e, hoş görün, söylemeden geçemeyeceğim.
Lütfen buyurun.
Anlattım ya, Sayın Büyükelçimiz, TİKA Başkanı ve Yunus Emre e, Başkanı heyetle birlikte bizi Manastır'a götürdüler. Mustafa Kemal'in askeri lisesine götürdüler.
Hı.
E, yani e, Manastır İdadisi deniyor işte, askeri idadesi. Oraya götürdüler. Orayı gezdik. Atatürk'ün anı evi var. Müzesi var ve bunu yine TİKA yapmış.
Hı.
Yine TİKA yapmış. Ve e, e, Manastır Belediye Başkanı'yla tanıştık. Zaten e, Belediye Başkanı bize rehberlik ettiler. Tabii büyükelçi olduğu için e, aramızda, yoksa beni tanımaz adam. Nereden beni karşılayacak da gezdirecek de öyle bir şansımız olmaz. E, Manastır Büyük, pardon, Belediye Başkanı gezerken oturduk tabii, yemek ısmarladılar, oturduk, içiyoruz falan. E, Türkiye'den e, Konak Belediyesi ile kardeş şehiriz dedi. Ben şaşırdım. Ben dedim İzmir Konak'ta oturuyorum. Aa dedi, ne güzel yakalamışken içimi dökeyim dedi size.
Ha.
İçimi dökeyim size dedi. Ben tabii e, olumlu şeyler bekliyorum. E, Dedi ki biz Konak'la kardeş şehir olduk ama ölü kardeş olduk dedi. Ne arıyorlar, ne soruyorlar, ne bir şey yapıyoruz. Sadece kağıtta kaldı bizim kardeşliğimiz. Hmm. Ee, biz bunu canlandırmak istiyoruz. Bizim adımıza Sayın Başkan'a bir mesaj götürür müsün dedi. Aa, sevinerek dedim çünkü zaten e, ilginç bir rastlantı. Çıkmadan üç gün önce belediye başkanımızla görüşmüştük ve kendisine de söz etmiştim Makedonya'ya gideceğimiz ve hmm. ortak etkinlikler yapabiliriz şeklinde önerilerim de olmuştu. Hı hı. Şimdi Manastır Belediye Başkanı'nın söyleyince çok hoşuma gitti. Çünkü zaten biz onun altyapısını yapmaya çalışıyoruz. Ee, Mustafa Kemal'in okuduğu lisenin avlusunda bir e, Mustafa Kemal'in şiirlerinden okumak hayatına.
Onlar da kardeşlerini bir aramayı denemişler mi acaba? Konak bizi hiç aramıyor, aramıyor demişler ama.
Aa, aa, ama onlar e, kötü dönem yaşadılar biliyorsun Ayşegül. Yani e, o iç savaşlar, o bölünmeler falan daha yeni yeni kendilerine geliyorlar. E, sitem ettiler, dediler ki biz ölü kardeş istemiyoruz. Ben dedim o ölü kardeş dirilecek dedim, canlandıracağız dedim. E, sizin mesajınızı Konak Belediye Başkanı'na götüreceğim. Çünkü kendisiyle de gelmeden üç gün önce bir görüşme yaptım dedim. Hazırlıklı geldim dedim. Sizinle bunu, ama ben bilmiyordum Manastır'ın Konak kardeş şehri olduğunu. Sadece Mustafa Kemal'in oradaki askeri idaresinden e, okumuştur, anıları vardır, ayak izleri vardır, müzesi vardır. Onu baz alıp ben Manastır Belediye Başkanı böyle öneri götürmeyi planlamıştım.
Hmm.
Kardeş şehri deyince o, iş kolaylaştı.
Daha da kolaylaştı tabii.
Tamam. Şimdi tabii yine dün e, dolaylı olarak Sayın Konak Belediye Başkanımıza bu e, yaptığımız görüşmenin özetini aktardım e, yanındaki arkadaşlara. Büyük bir olasılıkla bugün yarın kendilerine iletecekler. E, Konak Belediye Başkanlığımızın kardeş kent olarak Manastır Belediyesi ile e, Mustafa Kemal'in okuduğu askeri lisenin avlusunda bir etkinlik yapmayı planlayacağız. E, tabii Konak Belediyesi, Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği, bir de ben şeyi de katmak istiyorum. Ya buradaki Makedon dernekleri var biliyorsunuz.
Hı hı.
O Makedon dernekleriyle de e, direkt ilişkimiz yok ama Derya Tüzen, Derya arkadaşımız. Çünkü Derya Hanım bizim ayrıca derneğimizin de dış ilişkiler koordinatörüdür.
Hı hı.
E, onun kanalıyla oradan da bir heyet oluşturup bir toplantı düzenlemeyi önerdim belediye başkanımıza. Neler yapacağız? Çünkü yapacağımız şey hem Mustafa Kemal'e uygun olmalı, hem Manastır'a uygun olmalı, hem de Konak, İzmir, Türkiye falan bize de uygun olmalı.
Doğru.
Bu yüzden fikir fikri doğru mantığıyla bir toplantı davet, şey, toplantı yapılmasını talep ettim.
Hı, talep ettiniz.
Ee, bakalım e, Sayın Belediye Başkanımız uygun görürlerse e, o ölü kardeşliği dirilteceğiz böyle Manastır'la.
Güzel olur. Buna niyetimiz var diyorsunuz.
<laughs> Evet evet.
Peki.
Bir de ne oldu biliyor musun Ayşegül? Ben Manastır'da dolaşırken gözlerim yaşardı.
Çünkü Atatürk lisede okurken Eleni diye bir kıza aşık olmuş. Hmm. Dolaşırken böyle e, balkonu caddeye bakan ki orada oturduk, hemen karşısına oturduk. Öğle yemeğini orada yedik. E, Manastır Belediye Başkanı dedi ki Eleni'yi biliyor musun? Aa biliyorum dedim. Bak evi burada dedi. Eleni'nin evini ve balkonlu evini gösterdi. Mustafa Kemal her böyle okul çıkışında oradan geçiyor. Ama Eleni'yi görmek için geçiyor. Hmm. İlk aşkı. Eleni de Mustafa Kemal'in çıktığı tarihleri, günleri, saatleri de bildiği için o, o saatlerde balkonda. Bakışarak falan böyle bir aşk kıvılcımları falan. Ondan sonra tabii görüşüyorlar, buluşuyorlar. Ee, benim Mustafa Kemal ilk aşkı olarak böyle o eve baktım, balkona baktım.
O yoğun duyguları hissettik.
Ya.